Trakeostomi kanülü soluk borusuna açılan bir delikten yerleştirilen bir tüptür. Uzun süreli solunum desteğine ihtiyaç duyan veya hava yolu tıkanıklığı yaşayan hastalarda solunumun sağlanması ve hava yolunun açık kalması için kullanılır. Trakeostomi kanülünün evde doktor kontrolünde değişimi çok önemlidir. Trakeostomi kanülü değişimi doktor kontrolünde yapılmalıdır. Doktor kanülün doğru yerleşimini ve hava yolunun açık olup olmadığını kontrol eder. Hasta rahat bir pozisyonda yerleştirilir. Eski kanül doktor gözetiminde dikkatlice çıkarılır. Yeni kanül doktorun önerdiği tekniklerle steril bir şekilde yerleştirilir. Kanül doğru pozisyonda sabitlenir ve herhangi bir sıkışma veya tıkanıklık olmadığından emin olunmalıdır. Bakımı nasıl yapılmalı? Günlük temizliği mutlaka sağlanmalı. Kanül ve çevresindeki bölge günlük olarak temizlenmelidir. Kanül içi steril su veya solüsyonla dikkatlice temizlenmelidir. İç kanüllü trakeostomilerde iç kanül düzenli olarak çıkarılıp steril koşullarda yıkanmalıdır. Trakeostomi kanülünün etrafındaki cildin sağlığı önemli. Kanül çevresindeki deri bölgesi kuru ve temiz tutulmalı. Tahriş riskine karşı bölgeye koruyucu kremler uygulanabilir. Enfeksiyon belirtileri olan kızarıklık, şişlik veya akıntıya karşı dikkatli olunmalıdır. Hava yolunu nemlendirme amacıyla solunumun rahat olması için hava mutlaka nemlendirilmelidir. Nemlendirici cihazlar veya uygun filtreler kullanılabilir. Trakeostomi kanülü evde doktor gözetiminde yapılan düzenli değişimlerle ve doğru bakım teknikleriyle güvenli bir şekilde kullanılabilir. Bu süreçler enfeksiyon riskini azaltır ve hastanın konforunu artırır.